Hangi bilimsel gerçek veya teori sizi iliklerinize kadar ürpertiyor?
Sadece yaşıyor olmak bile bence dünyanın en garip şeyi.
Klasik bir cevap olacak ama evrenin büyüklüğü. Gözlemleyebileceğimizden bile daha büyük. Düşüncesi insanı ürpertiyor.
Evrende ya yalnızız ya da değiliz. İki ihtimal de korkutucu.
Atomların yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuzu boşluktan ibaret. Yani katı madde olarak tanımlayabileceğimiz her şey sadece bir illüzyon.
Carrington olayı. bin sekiz yüz elli dokuz yılında, Güneş'in saçtığı devasa büyüklükteki elektrik yüklü bir plazma dalgası, dünyanın manyetik alanına girdi ve zamanın bütün elektronik cihazlarına elektrik şoku verdi. Tabii o zamanın elektronik cihazları birkaç telgraf makinesinden ibaretti. Bazıları fişe takılı olmamalarına rağmen çalışırken bazıları ise eridi. Benzer bir olay bugün gerçekleşecek olsa, dünyadaki bütün elektrik altyapısında ve elektronik cihazlarda arızalar meydana gelir. Dünya genelinde elektrik kesintileri yaşanır ve dünyanın kalanıyla iletişim kurma veya yardım isteme şansımız bile olmaz.